Adımı da biz attık. Zor bir süreçti. Durmadan, usanmadan, bıkmadan, geceli gündüzlü, sıcağında soğuğunda çok emek verdik. Yanımda olan, bana destek çıkan, oy veren ve vermeyen herkese buradan çok teşekkür ederim. Bilsinler ki yeni bir dönem, yeni bir vizyonla gelecek.
Evet, nasıl bir yeni dönem olacak? Nasıl bir vizyon öngörüyorsun? Çatalköy Esentepe Belediyesi turistik bir bölge. Girne için çok önemli aslında beldeler.
Evet. Her zaman söylediğimiz bir şey vardı.
Öncelikli projelerin ayrıca ne olacak?
Projelerimizi çok anlattık. Her zaman da söylediğimiz bir şey vardı. Biz projeler ürettik. İnanmayanlar, bunların yapılması mümkün değildir diyenler 4 yıl beklesinler. 4 yıl sonra görecekler nelerin olacağını.
Öncelikli hedefin ne?
Öncelikli hedefimiz insana dokunan ve insanın ihtiyacı olan her şeyi bölgemize sağlamaktır. Bunların içerisinde illaki öncelikli bu olsun bu olmasın değil, bölge halkının önceliğinin ne olduğunu araştırarak ona göre ilk adımımızı atacağız.
İnsan odaklı.
Ama öncelikli projelerin dışında çağdaş, hesap veren bir belediye, şeffaf bir belediye yapısı ve bunun yanında insanımızın ne zaman isterse hesaplarını görebileceği, fikrini söyleyebileceği, görüş alabileceği, saygı çerçevesinde iyi, güzel bir belediyecilik yaratmaktır. Buradan da bunun sözünü veriyorum kendilerine.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için başarılar diliyoruz.